Başlayabilirsin. Evet. Öncelikle evet, Adaland'dayız.
Çok güzel.
Evet.
Bu e, bize esen
Saat e, bir buçukta girdik. Şu an saat dört. Şu anda yüz lira gitti. Herhalde akşama kadar bir yüz elli iki yüz daha gider tahminim. Canımız sağ olsun, doğru. Çok kazanıyoruz ya, canımız sağ olsun.
beş altı sene bir oldu.
Yani beş altı sene haklısın, doğru. Hadi gelmiyor mu Apo? Hadi birader sen atla da çekelim.
Hadi ya. Yeter artık hadi. Ya yeter oğlum, yoruldum atla atla.
Hadi. Efendim?
Ne oldu abi? Ne olacak?
Hadi Emre. Emre burada.
Oradan değil, oradan. Muhatap olmam. Muhatap olmam.
Elleri görüyorsun.
Muhatap olmam.
Elleri görüyorsun.
Sana elimi uzatıyorum tut diye.
Apo hadi atla Apo. Hadi atla. Hadi bak. Hadi atla ya. Oğlum bak Facebook'a koyacağım bunu, rezil olma, atlayamadı demesinler. Hadi. <laughs> Bak pardon. Dur.
Bombalama geliyor. Bombalama, bombalama. Olur olur hadi bir kere. Hadi bombalama.
Ana ne oldu eskilik gel. Ne oldu, yemedi mi? He?